Arkadaşlar ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk ve Taylan var. <laughs> Evet evet. <laughs> Evet Berk, Berk sıra sende.
Tamam, kes kes kes.
<laughs> Tamam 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 tamam. Ses kes. <laughs>
Kes. O demir aldım, boyun kesin bizde.
Tamam, taş kılıç bende. Biraz önce üç...
Ya iki, iki diamond'ım, üç demirim, sekiz tane de diamond kılıcım var.
Helal oyun.
Okey. Oğlum tek ben gidiyorum lan buraya. Hadi gelin gelin gelin.
Geliyorum geliyorum.
Arkandayız.
Bak şu an yere vuracağım. Bak burada chest var galiba. Ya burada değilmiş.
Bravo.
Göster.
Niye yere vuruyorsun chest?
Hayır işte gösterecektim yerini. O demir stick falan çıktı. Tamam yukarı yukarı yukarı.
Ha, burasını biliyorum ya.
Berk Berk.
Yukarı çıkıyor.
Elimde çiçek var.
Berk ikinci katı sen al. Tayland'a ben yukarı çıkacağız. Herifler geliyor dur.
Niye?
Ben herifleri öldüreyim.
Orada bir üç dört kişi var.
Oğlum çık çık. Tamam geberttim. Tamam gel gel.
Niye ben dedim onu?
Burada chestler nerede abi?
Tamam gel gel gel.
Ben bu kadar biliyorum.
Üst kata çık. Tamam şu, şurada bir chest var. Bir dakika sağda arabada bir chest var. Taylan. Şurada var. Taylan şş, al sana bir kılıç. Berk'e de verirsin bir tanesini.
Nereye attın abi?
Arkana attım. Tamam üst kata çıkıyorum. Gelin gelin gelin. Bum bam. İşte bu. Efsane chest.
Ha, inin oradan aşağı.
Üst kata gelin. Bir dakika dur. Ben şimdi size vereceğim. Al Taylan.
İnin abi oradan aşağı.
Her yer
E, İniyoruz bekle.
İkinci katta niye sadece bir tane chest var?
Bilmiyorum. İki demirim var. Hemen bir demir.
Oha, aşağıdaki herifleri görmek istemezsin.
Gel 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 Taylan bana gel.
Çabuk inin abi.
Hmm, Tohum yiyebiliyor muyuz?
Bir Yasin çabuk gelin abi, üç kişi alırız onları.
Tamam geldim.
Nerede, aşağı indiniz mi abi siz? Ben geride kaldım.
Tamam Taylan aşağı in. Neredeler Ta- Berk?
O herifler de üç kişi. Kaç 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 kaç.
Oğlum ben alırım herhalde.
Hayır.
Gel gel o zaman o şey. Gel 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 benle gelin benle gelin.
Berk, Berk gel, Berk gel, Berk, Berk, Berk.
Aşağıya atlayın gelin. Aşağıya atlayın gelin. Aşağı atlayın gelin. Demir kılıç yapacağım, birinize taş kılıç vereceğim.
Berk al şey kılıç.
Gel gel gel.
Sende yok mu oğlum?
Oğlum gelin gelin.
Tamam abi geldik. Taylan koş oradan.
Koruyun. Adam gelirse söyleyin. Al al Berk.
Ben şu şeyin içindekini alıyorum. Oha niye boş burası?
Bot mu ya abi?
Almışlar mı? Tamam yukarı gel. Tamam taş kılıcı şey attım.
Adam, adam, adam şurada.
Tamam bekleyin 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 ben yokum. Arkanızdayım. Gel nerede?
Taylan geri gel abi. Alamayız onu.
İleride abi.
Nerede kaçtı mı?
Böyle şey sadece pantolonu var.
Tamam ortaya hadi gel o şey yine iyi chestlere gideceğiz.
Bence kaçalım abi, gelin ya.
Berk sen ilerle.
Aynen. Ne?
Üçümüz yan yanayız aman Allah'ım. Bu çok güzel bir gün.
Tamam hadi yürü.
Alın size şey birinize yay atayım. Yemek yemek de atabilirim.
Ben kullanamıyorum. Berk yemek bana, yemek bana.
Tamam gelin.
Lan dur.
Berk üst kata çık sen, ben alttakileri alacağım.
Tamam.
Ben ne yapayım?
Sen de yanında git Berk. Buradan galiba almışlar burayı.
Çık abi oradan.
Galiba almışlar burayı.
Burada zaten iki chest var işte.
Almışlar mı?
Sadece bir havuç.
Altı.
Tamam gel gel gel. Çıkın oradan.
Bekle, şuradaki chest'i almadık. Bu kattaki chest'ler.
Burada chest var mıydı ya?
Şurada bir tane chest.
Adam ha. <laughs> Evet.
Tamam gelin.
Stadyumun ortasındaki chest de duruyor.
Tamam. Al onu sen. Ben stadyumun diğer köşesine gidiyorum.
Tamam.
İki flint çıktı.
Ee, bir de güzel bir şey çıksın.
Tamam gelin sağdan ilerleyelim. Abi çok da iyi çıkmadı aslında ama. Neyse gelin hadi.
Bende ne zırh var şu an hiçbir fikrim yok ya.
Tamam tamam sende hiçbir şey yok. <laughs> E'ye basınca görüyorsun zaten kendini oğlum.
Ben de bir şey yok.
Bak oradan. Tamam yoldan gelin şimdi adam bulacağız. Başka şansımız yok yani.
Yasin çok önümüze gitme abi. Bak kaybet.
Tamam tamam bekliyorum bekliyorum. Hadi yoldayım, yoldan devam edin mi siz? Güzel chestler tam nerede var hatırlamıyorum ki burada. Ya e, en, en iyi yer orasıydı işte de.
Buradan sağ... Bak takip edin, biz efsane chestler.
Tamam devam et devam et. Ee, şu şu binaların üstünde
Sağa sola baksın koşarken. Gelin abi, gel gel gel.
o üstte mi? Aynen burası da iyiydi de. Oğlum senden önce çıktım aman Allah'ım.
Allah öldüm.
Oğlum adam akıllı çıksana. Tamam devam edin abi. Dağda üç üç tane böyle <laughs> ilerliyoruz. üç adam. Demir. Bir dakika dur bir dakika o mağara bir dakika dur dur dur.
Burada mağara tarzı bir şey var.
O mağarada tuzak olabilir. Ben bakayım orayı istiyorsan. Dur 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 dur. Galiba var. Buradan alt. Oha. O P bir chest var galiba da şey. Full parkur istiyor. Geri dön geri. Geldin mi sen Berk?
Dur ben deneyeceğim onu, ben deneyeceğim.
Burası vermiş.
Denemedi. Oğlum çok zor lan. Lava düşüyorsun direkt.
İşte dur bakayım bir dur. Gel bir gel biriniz benimle gelin de.
Ya oğlum manyak mısınız ya?
Ne biçim düşerken
Çıkın
Oğlum çok kolay
tuzak.
çıkın chest.
lan.
Gebereceksin şimdi, küfür edeceğim.
Dur. Yani tüm her şeyimi atıyorum, deneyeceğim.
Hayır oğlum deneme deneme. Gel üç kişi kazanacağız.
Abi deneyeceğim, ne olacak ya? YOLO.
Ya.
Odamda aman tanrım neler varmış.
Oğlum geri dönmesi de var şimdi.
Oha.
Bir de bir şey değil mi? O şey olabilir. Chest garanti iyi olmayabilir. Bazen öyle yapıyor M C S G'dekiler.
<laughs>
Geberdi mi? Geberdi değil mi?
Adam iyi.
<laughs> Ama daha ilkine
Ya bravo ya. <laughs>
<laughs> Abi daha ilkine değmeden öldü. <laughs>
Ya gerizekalısın abi. <laughs>
Kanka ben susamıştım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi miydi Taylan? Ha bak Tayland'ı geride bırak.
Tebrik ediyorum sizi. Hayatımda gördüğüm en mal insanlar olarak.
Öleceğim Yasin.
Tayland.
Yasin neredesin abi?
Ben şey tepedeyim.
O, o teleferik telinin üstünden devam ederseniz oyunu kazanacak taktik bulursun.
Biliyorum. Biliyorum.
Yasin neredesin abi?
Ya of <laughs> sorma. Gel gel sana şey yapıyorum.
Yine beni bıraktın bravo.
Gel gel e, binadayım oğlum, tepeye çık, binadayım.
Yine
Oğlum tepeye çıksana Emre. Nereye? Aşağı in.
Emre. <laughs> Emre. Taylan Taylan.
Evet.
Tepeye çık tepe.
Oğlum ne yapayım? Adına bakıyorum herife.
<laughs> Taylan tepeye çık.
Oğlum niye sen oraya gittin gerizekalı?
Ne bileyim binaya dedim. Binaya.
Abi bounty atılmıyor yani delireceğim. Çık lan.
Al sana demir kılıç atıyorum, al.
Ben geleyim de önce.
Attım.
Abi efsaneydi ya.
Dağdan kılıç. Tamam oradan yukarı çık. Gel abi çabuk ol çabuk. Yalnız bir şey değil mi, sen buradan düşersin abi.
Bir saniye yok.
Neyse hadi. Düz...
Yok lan düz yol yürüyor abi.
Ya ben düşen çok gördüm o yüzden. <laughs> Hadi Taylan hadi. Oğlum düzenleme hadi.
<laughs> Sanıyorum.
Oğlum setimiz yok, şuna bak Allah'ım bok gibiyiz ya.
Neredesin neredesin?
Taylan abi yukarı çık.
Ar yukarı, arkandayım. Ar yukarı çık diyorum gel.
Salak ya.
Dinlemiyorum oğlum.
Hayatımda gördüğüm en mal insanlar evet. Tamam hadi gel. Çık oradan bak, sağa atla. Ha. Atla oradan bak, dümdüz git tamam bak.
Dur biraz. Dur.
Mouse'unu elleme. Düz git abi tamam.
Bekle dur dur işte.
Beynin alıyorsa bunu yap.
İki kere W'ye bas abi. Tamam, dümdüz yürü dümdüz.
Oha.
Tamam vallahi düşeceksin bak.
Dümdüz yürü düşmez.
Ee, korkuyorum.
<laughs>
Ciddiyim düşeceğim.
Ben de sana yürüyorum Tayland'da.
Hani düşmezsin.
Hatta sen zıplaya zıplaya bile yürürsün lan burada.
Yürürsün, ben zıplaya zıplaya yürüyorum zaten. Hani bir şey alttan biri gelecek okla vuracak, gebereceğiz.
Ben yok hiç. Ben hiç güvenliği elden bırakmıyorum abi.
Tamam bir dakika, sen burada dur istiyorsan ben şurayı bir kontrol edip geleyim. Şurada mıydı? Yanında mıydı? Berk baksana içinde şey var mı buranın?
Nasıl bakayım abi?
İçin, ay, bak, açıyorum kapıyı.
Tamam aç aç.
Bak, çıkış var mı içeride?
Aşağı mı atlayayım yoksa devam mı edeceğiz?
Çıkış var mı?
Şey gir.
Bir şey diyeceğim
Çıkış var mı?
Var.
Yasin.
Var.
Atlayayım mı ben teleferikten?
Ee, oradan işte o şeye...
Aa şaka yapmıştım, hiçbir şey yok.
Hı hı. Öyle bir şey olsa döverdim seni. Bekle bekle, oradan düz ilerleyeceksin.
Lan aç, ben kaldım burada.
<laughs> Oğlum sağ tıkla işte oğlum.
Açsana.
Dur lan burada boru var.
Tıklayamıyorum. Oğlum ben kaldım.
<laughs> Taylan bekler. Tam bek ilerledin mi? Tam orada kal işte. Ben bu binaya çok az bakıp geleceğim. Havuç aldım tamam. G G kazandık.
Taylan aşağı atla ölürsün.
Oğlum diğer heriflere baksana. İyiler mi?
Bak şaka yapmıştım, aşağı atla derken.
Gerizekalı.
Yok oğlum ne yapacağım oğlum orada yukarıda kalmışlar.
<laughs> Tamam geri dön. Hayır hayır devam edeceğiz oradan gel. <laughs> Gel gel.
Tamam. Parkur falan varsa çıkmak için alırım seni.
Yok yok gerek yok.
Arkamızda hacker var. Yok hacker değil.
Oha oğlum dört kişi kaldı. Çabuk.
on dört mü?
Oha altta biri var. Gidip alalım mı onu? Taylan gel gel gel. Gel gel şuraya atla.
Yok ya.
Şuraya atla.
Dur ya zaten çok riskli şeyler ya.
Gel gel yapacak bir şey yok oğlum, alacağız.
Hı.
Gel gel gel.
Yalnız şu an sıfır ikinizin de.
Ha.
Benim şu an üç canım var harbiden diyorum. O kadar aşağı atladım ki. Dur,
Oğlum önümden çıksana.
Ben kaçtım. <laughs>
Oğlum gel gel. Düşüreceğim.
Ah, ulan Yasin.
Ulan düşürüyordum lan.
Herif ekmek yiyor.
Ağzına sıçayım Taylan yardım et.
Taylan it, it herifi. Ay.
Ya öldüm ya abi. üç canım var demiştim ben. Uğraştırdınız o salakları.
Yalnız onu alırsam G G.
Neredesin?
Hadi kaç okum var acaba ya?
Oğlum uçuyor herifler. Alırsın bak kaçıyorsan. Belki alamazsın.
Of o alev.
Abi.
Aman tanrım. Şimdi kendini yakacak lan.
Ağzına sıçayım.
<laughs> Nereden?
Tamam bırak bırak Yasin bırak ya. Öldüm. Tamam. Evet. Al yanan yemek yemek keyif.
Tamam dur dur, kaçarsan ölmem. Öldürecek mi? Yaktım değil mi?
Hı hı.
Aynen.
Gir. Başka yapacak bir şey yok artık. Gir.
Abi! Yalnız bir şey diyeyim mi? O geberecek ha. Abi lanet olsun ya.
Dur ben Team Deathmatch'i de izleyeceğim.
Abi kazanacaktım ya. Ulan Team Deathmatch'i bekleseydim lan keşke. Hay sıçı.
Team Deathmatch ne oğlum?
Bilmiyordum ki. İşte Deathmatch. Team Deathmatch ne hakikaten. Yalnız o herif geberecek biliyor musun? Bana dalan vardı ya, onun canı yok.
Doluyor kanka şu an.
Ha doluyor. Geberecek şimdi. Hangisiydi o? Ice falan mıydı?
Ha? Ice Cold.
Oha herifte hack var lan. H D Husky'de.
Oha.
Ben onu reportlayacağım yalnız. Hakikaten hacker. H D Husky.
Ne yaptı ki?
Oğlum bir anda uçtu böyle, daldı tak tak tak. Öldürdü. Herif vuramadı onu.
Haydi abi slash hook.
Bir dakika dur. Şunu reportlayacağım. Slash report H D Husky. Aa, shit.
<laughs>